Merhaba, ben Mesut Çevik. Yeni video ile birlikteyiz. Bu videoda Oppo Reno üç Pro'yu yakından tanıyacağız. Sizlere deneyimlerimi anlatacağım. Oppo Reno üç Pro, Oppo Reno üç ailesinin isminden de anlaşılabileceği gibi kaslı ve hızlı üyesi. Aynı zamanda ülkemizde satılan versiyonun enteresan bir özelliği var. Çünkü Oppo Reno üç Pro olarak uluslararası arenada arattığınızda bu cep telefonunu MediaTek işlemcili, ön tarafta çift kamera deliği bulunan bir versiyonunu görüyorsunuz. Ama ülkemizdeki versiyon Snapdragon yedi yüz altmış beş G işlemcili ve ön tarafında bir tane kamera deliği var. Aslında bu versiyon uluslararası arenada Oppo Reno üç Pro beş G adı altında satılıyor. Ama ülkemizde beş G özelliği yok. Beni sevindiren bir durum oldu bu. Çünkü Oppo Türkiye'ye Reno üç Pro'nun kaslı versiyonunu getirmeyi tercih etmiş. Türk kullanıcılarla bunu buluşturmayı uygun görmüş. Zaten cep telefonu meraklarına sorduğunuzda Snapdragon işlemci mi istersin, MediaTek işlemcili versiyon mu istersin diye birçoğunun Snapdragon'u tercih ettiğini görebilirsiniz. En azından böylesi bir model seçecekler için de tercih sebebi olabilir. Telefonun tasarımı oldukça güzel görünüyor. Bu renk kuzey ışıkları olarak geçiyor. Maviden mora doğru geçişli, alacalı bulacalı bir görüntüsü var. Işığa göre farklı renkler görebiliyorsunuz. Hoş olmuş. Bir de aynı zamanda karbon siyah olarak isimlendirilen bir model var. Oppo'ya buradan teşekkür ediyorum. En azından incelemeye göze hoş görünen, kamerada doğru dürüst detaylarını gösterebileceğimiz bir model gelmiş. Bazen bu tip güzel renk seçeneklerine sahip cep telefonlarına siyah modeller geliyor ve kamerada siyah bir cep telefonu detaylı çekmek oldukça uğraştırıcı. Bunu söylemem lazım. Dörtlü kamera diziliminde kamera çıkıntısını görüyorsunuz. Kamera modülü biraz arkaya doğru çıkık. Bu da ne anlama geliyor? Masa üstüne koyup telefonu kullanmak istediğinizde dengesiz olacak, sarsılacak anlamına geliyor. Eğer bunu önemsiyorsanız kutusundan çıkan kılıfla beraber kullanabilirsiniz cep telefonunu. Kılıf bu kamera boşluğunu dolduruyor ve dengeli bir şekilde masa üstünde kullanmanızı sağlıyor. yedi nokta yedi milimetre inceliğinde yüz yetmiş bir gram ağırlığında bir cep telefonu, altı buçuk inçlik bir cep telefonu için gerçekten hafif ve elde tutması kolay olmuş. Evet, baş parmağınızla her noktasına erişemiyorsunuz ama elinize aldığınızda en azından bileğinize çok ekstra yük bindirmiyor. Rahat bir şekilde tutabiliyorsunuz. Çift elle kullanmaya da tabii ki birçok noktada ihtiyaç duyacaksınız. Bunu söylemem lazım. altı buçuk inçlik bir ekrandan bahsediyoruz. Ekran AMOLED bir ekran ve aynı zamanda D C I P üç renk skalasını destekliyor. doksan hertzlik bir ekran kullanılmış ve ekran ihtiyaç duyulduğu anlarda bin yüz nits parlaklığa kadar çıkabiliyor. Ortalamada ise maksimum sekiz yüz nits parlaklıkta kullanabiliyorsunuz. Gün ışığı altında oldukça rahat bir şekilde görülebiliyor. altı buçuk inçlik ekranda bin seksen çarpı iki bin dört yüz piksel çözünürlük görüyoruz. Herhangi bir şekilde ikonlara bakarken Rahatsızlık duymuyorsunuz. Her şey çok keskin ve net bir şekilde ekran üstüne çizilebilmiş. Ekran altından parmak izi okuyucuya sahibiz. Bu parmak izi okuyucu Oppo'nun şu ana kadar kullandıkları içerisindeki ince ve daha geniş bir alana sahip modellerden bir tanesi. Yani on parmak izi okuma denemenizde belki bir tanesinde yanılabilir. Genelde çok isabetli ve hızlı bir şekilde parmak iziniz tanınıyor ve telefon ana ekranına ulaşabiliyorsunuz. Sanki fiziksel bir parmak izi okuyucu üst tarafa konumlandırılmış gibi ama ekran altında da bu kadar net, güzel çalışabilen bir versiyonunu elde edebilmiş Oppo. Aynı zamanda yüz tanıma özelliği de var. Açık söylemek gerekirse eğer yüz tanıma özelliğini de tanımlarsanız çoğu zaman parmak izinizi bile okutmaya gerek kalmıyor. Baktığınız anda zaten telefonun açıldığını, ana ekrana ulaştığınızı görüyorsunuz. Ana ekran demişken Android on sıfır üstüne kurulu ColorOS yedi sıfır özelleştirmesi görüyoruz. Yani Android'in en güncel sürümü üstünde ColorOS'un en güncel sürümü var. Böylece standarda oldukça yakın ama ufak özelleştirmeler sayesinde daha kolay kullanılabilir hale getirilmiş olan bir arayüz deneyimi yaşıyorsunuz. Arayüz çok hızlı, akıcı. Dilerseniz size asistanlık yapan yapay zeka ile desteklendirilmiş birimler de mevcut. Ayarlar menüsüne girdiğinizde yeni detaylı ayarları yapabildiğinizi görüyorsunuz bu tarafta. Bu arada ekranın ayarlar kısmı oldukça detaylandırılmış. Şimdi doksan hertzlik bir ekrandan bahsediyoruz. Dilerseniz bu ekranı altmış hertz alarak pilden de tasarruf sağlayabiliyorsunuz. dört bin doksan iki miliamperlik bir bataryası var ve testlerimde gördüm ki standart kullanımda iki gün boyunca şarjdan uzak bir şekilde yaşamınızı idame ettirmeye yarayabiliyor bu batarya. Ama siz ben daha fazlasını istiyorum ya da gün içinde çok yoğun kullanacağım telefonu, bana ekranın akıcılığı değil daha fazla pil ömrü lazım diyorsanız girip buradan özelleştirmeden mesela altmış hertz'e çekebilirsiniz ekranı. Renk sıcaklığıyla oynayabilirsiniz ya da düşük ışık altında ekranın titremesini azaltacak yine Oppo'nun patentli teknolojisini aktif edip kapatabilirsiniz. Bu telefonda enteresan bir şey var. TikTok, Instagram gibi sosyal ağlardaki kısa videoları geliştiriyor yapay zekasıyla. Size daha net, daha böyle renklerinin elden geçirilmiş bir versiyonunu izletebiliyor. Yine ekran menüsünden bunu kapatarak ben videoları da yine olduğu gibi izlemek istiyorum diyebiliyorsunuz. Size bırakılmış bir durumda. Ama arayüz ve genel olarak işletim sistemi deneyimi oldukça yerinde ve kullanımı da çok kolay. Yani eğer daha önce bir Android cep telefonu kullandıysanız herhangi bir cep telefonundan ColorOS'a geçtiğinizde yabancılık hissetmeyeceğinizi söyleyebilirim. Yine uygulama ızgaramız var. Klasörler oluşturabiliyorsunuz, ikonları ana ekrana atayabiliyorsunuz, widgetler kullanabiliyorsunuz. Android'in dediğim gibi ufak dokunuşlarla göze birazcık daha hafif, daha güzel gösterilen bir versiyon elde etmişler. Arka plan duvar kağıtları için de sanatçılarla çalıştıklarını söylüyorlar. Son dönemde firmalar için bu arka plana koyacağınız duvar kağıtları daha fazla önem taşımaya başladı. Her biri Kendisiyle anılan, kendisiyle özdeşleşmiş duvar kağıtları elde etmeye çalışıyorlar. Oppo da bunu özellikle belirtmiş, onu söylemem lazım. Telefonun herhangi bir şekilde üç buçuk milimetrelik ses çıkışı yer almıyor ama stereo hoparlör konumlandırılmış. Aynı zamanda Dolby Atmos özelliği var sanallaştırılmış olarak. Çevresel ses deneyimi elde etmenize yardımcı olmaya çalışıyor. Çık ses çıkış kalitesi oldukça iyi. Alt taraftan eğer kendi kulaklıkları dışında herhangi bir başka kulaklık kullanmak isterseniz, aslına bakarsanız Oppo'nun kablosuz kulaklıkları da var. Yani herhangi bir kablosuz kulaklık kullanmanızı ben tavsiye ederim ama illa ben kabloyla bağlanacağım diyorsanız dönüştürücü takmanız gerekiyor. Aklınızın bir ucunda bulunsun. Şimdi arka tarafında dörtlü kamera dizimine sahip olan bir cep telefonundan bahsediyoruz. Doğal olarak fotoğraf kalitesi, video kalitesi kullanıcılar için oldukça önemsenecektir. İlk olarak ön kamerasıyla başlayalım. otuz iki megapiksellik kamera Full H D video kaydına sahip ve dilerseniz bu cihazın hem arka hem de ön kamerasıyla arka tarafa bokeh efekti verilmiş Full H D çözünürlükte videolarda kayıt altına alabiliyorsunuz. Hem ön hem de arka kamerada yer alan bu bokeh efektli kayıt özelliği oldukça güzel olmuş. Çok yerinde çalışıyor. Özellikle Oppo Reno üç ile kıyaslandığında Oppo Reno üç Pro bu konuda biraz daha başarılı. Ve siz de görüyorsunuz sanki profesyonel bir video kamerayla video çekiyormuşçasına güzel kayıtları bu şekilde alabilirsiniz. Eğer arka plandaki şeyleri çok fazla göstermek istemiyorsunuz, benim gibi dağınık bir masaya sahipseniz mesela, birazcık bulanıklık hiç fena olmaz. Vloglarınıza farklı havalar katabilirsiniz bu özellik sayesinde. Siz de gördünüz, gerçekten de çok başarılı. Evet, dört K çözünürlükte yapamıyor bu kayıtları ama şu anki hali de birçoğumuz için fazlasıyla yeterli gelecektir. Arka kameralara geçtiğimizde arka kameralar gerçekten gece çekim konusunda başarılı kameralar. Özellikle ultra karanlık modunda neredeyse sıfır ışık altında dahi fotoğraflar çekebiliyorsunuz. Cisimleri görünür hale getirebiliyorsunuz. Ultra geniş açı kamera, geniş açı kamera ve telefoto kamera aynı zamanda birlikte çalışarak sizlere yakınlaştırma seçenekleri de sunuyor. beş kata kadar yakınlaştırmada gerçekten de detayların görünür hale geldiğini, uzaktaki cisimleri çok net seçebilir hale geldiğinizi görebiliyorsunuz ama beş katın üstünde artık dijital yakınlaştırma kendini fazlaca hissettirmeye başlıyor. Siz artık o anki çekim yapacağınız sahneye göre kendiniz ne kadar yakınlaştırma yapacağınıza karar verebilirsiniz. Ama beş katın üstünde dijitalin çok hissedilebilir olduğunu unutmayın. Bunu söyleyebilirim. Genel olarak performansı yüksek bir telefon. Günümüz uygulamalarında Snapdragon yedi yüz altmış beş G fazlasıyla yeterli. İster oyun oynayın, ister iş uygulamaları çalıştırın, sosyal medyada gezin. Cep telefonunun herhangi bir şekilde hıçkırdığını, aksardığını görmüyorsunuz. Rahat bir şekilde kullanmaya devam edebiliyorsunuz. Güzel özelliklerinden bir tanesi VOOC hızlı şarj teknolojisini desteklemesi bu cep telefonunun ve yüzde üçten yüzde elliye yirmi dakika içinde şarj edebiliyorsunuz otuz wattlık adaptörüyle beraber kutusu içerisinde yer alan.
VOOC teknolojisinin en büyük özelliği de hızlı şarj esnasında cep telefonlarının ısınmaması. Şimdi diğer hızlı şarj teknolojilerinde cep telefonu çok fazla ısındığı için kullanıcılar hızlı şarj esnasında telefonu kullanmaktan uzak duruyorlar ya da herhangi bir zarar görecek mi diye korkabiliyorlar ama Oppo çok uzun zamandır bu teknoloji üstünde çalışıyor ve adaptörler biraz büyük, evet kabalar. Hızlı şarj esnasında telefonu ısıtmıyorlar. Bence adaptör kaba olsun, telefon ısınmasın çünkü ısı sadece pil için değil diğer bileşenler için de oldukça zararlı bir konu. Tasarımıyla ve genel olarak sunduklarıyla, ses kalitesiyle, fotoğraf kalitesiyle sınıfının telefonu olmuş. Sadece Oppo Reno üç Pro'da kullanıcıların canını sıkan durumlardan bir tanesi bu cep telefonunun fiyat performans oranının biraz düşük olması. Fiyatı birazcık yukarıda konumlandırılmış gibi duruyor. Evet, Oppo hiçbir zaman kendini diğer firmalarla kıyaslayan, bunlarla yarış içine giren bir üretici değil. Kendini farklı konumlandırıyor ve biz kaliteli ürünler üretiyoruz, kullanıcıya farklı bir deneyim sağlıyoruz. Bunun da bir fiyatı var diyen, böyle yaklaşan firmalardan bir tanesi. Ama kullanıcılar da iyi telefonları biraz daha uygun fiyata alabilmek istiyorlar. Umarız fiyatta birazcık daha revize yapılır ve kullanıcılar da eğer bu cep telefonu denemek istiyorlarsa daha uygun fiyattan sahip olma şansına erişebilirler. Burada videomuzun sonuna geldik. Benim keyif aldığım bir cihaz. Genel olarak görüntüsüyle, tasarımıyla, hafifliğiyle, kamera yetenekleriyle kullanması eğlenceli bir telefon olmuş. Eğer içinizde daha önce satın almış, kullanmış olanlar varsa lütfen deneyimlerini diğer kullanıcılarla yorumlar kısmında paylaşsınlar. Katkınız bizden de fazla oluyor. Çünkü direkt satın almış bir kullanıcının deneyimi diğer kullanıcılar için her zaman daha fazla değer taşımakta. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.